Merhaba arkadaşlar, ben Atalay ve bugün Minecraft Survival oynuyoruz. Yanımda Cem, Atakan var.
Ve
Ve başka kimse yok.
hadi aç.
Ben bonus chest açmıştım, <laughs> onu bulamadım.
<laughs> Spawn'da olmasın, spawn point çektiğin yerde, yani ilk doğduğun yerde diyorum.
<laughs>
Açtım niye gitti?
Tamam tamam normal aldım.
Kopek geber.
Atalay kaç F P S alıyorsun?
yirmi üç.
<laughs> Tamam.
Kasıyor mu yani?
kırk bir.
Tamam tamam.
Kötü kötü almıyor ki.
Söylemene gerek yok. Yine iyi abi. Ben dört alıyordum.
<laughs> İkiye düşüyordu bende.
Valla benim kasmıyor şu an, biliyor musun?
Tamam.
Tamam Atalay tamam.
Atalay normal. Bende de kasmıyordu.
Neyse şimdi arkadaşlar. Atalay'ı premium değil. Bu Atakan'la Atalay ortak kullanıyor.
Aynı ortak hesap aldık.
He, he ortak hesap aldık.
<laughs> Ortak hesap abi.
<laughs>
Aynen.
Kanka tab tuşu çalışmıyor bende biliyor musun? Yeni klavyede. Sp tab'a basıyorum, space çalışıyor.
Nasıl? <laughs> Oğlum onu klavye ayarlarından ayarlasana.
<laughs> Yok ondan değil.
Aynen.
Bir şey var. Tab'a basıyorum, space de aşağı iniyor.
Lan.
Oha, herif item yapmış. Ben öylesine geziyordum yalnız.
Ben
Abi gezme işte, odunlara girişeceğiz.
ben odun kestim. Kanka üç tane taş versene.
Crafting table var mı?
Gel vereyim.
Varmış.
Var. Al taş.
Üç tane.
Uhu.
<laughs> Kusuyorsun.
Taş isteyen alsın. Aynen. Abi bence evi buraya yapalım.
Ya ben ne yapıyorum ya? Bana da taş ver.
Bence evi buraya yapalım.
Taş istiyorum.
Tamam.
Ben
Lan crafting table dışarı mı koyulur?
Table. <laughs> Table.
evi ben açtım beyler buraya yerine.
Tamam.
Aferin sana. Şimdi madene mi yapacağız evi?
Yani bence öyle. Abi tamam, daha fazla genişletme salak.
Bence de öyle. Burayı da kır, burayı da kır, orayı da kır, orayı.
Tamam üç blok olsun. O zaman tek kapı.
Tek kapı zaten.
Ben çift kapı daha çok seviyorum.
Ya hayır ya aman.
Ben de çift kapı yapacaktım. Atalay Bey sağ olsun.
Teşekkürler. Kaç yaşındasın sen?
Teşekkürler.
<laughs>
Cem, telefon numaran lazım bana.
Neden?
on beş dakikadan fazla çekemiyoruz.
Neyse.
Allah. Tamam onu videodan sonra hallederiz.
Bence de. Abi ne yapıyorum ben ya?
Şimdi yani.
Dersimde çok kullandığımız için.
Yani ben oraya bayağı bir sekiz bol videosu atarım.
Lan abi yürüyemiyorum.
Abi yeni bilgisayar alınca en yakın zamanda Minecraft videoları gelecek.
Alacaksın.
yirmi iki tane odunum var.
Kimseye de vermem.
Beyler hadi girişin odunlara biraz daha.
Kanka ben yürüyemiyorum zaten. Taş var mı diyeceğim.
Evin etrafı taş.
Lan biraz taş ver.
Abi kasıyor ya. on F P S alıyorum. Kasıyor.
Çok mu kasıyor?
Şu an bayağı kasmaya başladı.
Ya geçiyor bir süre sonra.
Özür dileriz arkadaşlar. Atalay'ın ezik bilgisayarı.
Ne alaka ya?
Ben başkasının bilgisayarında oynuyorum.
Senin gibi dört F P S almıyorum en azından.
Ben başkasının bilgisayarında oynuyorum değil mi Atakan?
Yo.
<laughs> Ya abi ya. Abi iki bin dokuzda aldık bu bilgisayarı yani.
<laughs> Benimki iki bin beş.
Hep... Ama seninki masaüstü.
Cemile. Cemile.
Troll face.
Bir tane kömür yapıyorum. Bir tane eve meşale yeter.
Aynen ha. Şuraya chestler. Abi dur, crafting'i de şuraya koyarız.
Durdurayım mı be?
Neden?
Yok ya. Kanka geçer az sonra.
Kasıyor. bir F P S alıyorum.
O seninki daha kötü Cem'den.
<laughs> Aynen, ben yine biraz iyiydi de benim.
Abi benim bak bire düşüyor sonra yirmiye çıkıyor. otuza bazen çıkıyor. Böyle bir anlık çıkıp inmeler oluyor. Texture pack'i kapatacağım.
Ben kapıyı yap.
Kanka evi, evin, evin önüne bir tane meşale koyduk. Hani ışık olduğunda geceleri.
Texture pack kullanmıyorum artık. Oh, texture pack'siz ne hiç kasmıyor.
Lan tek pack mi kullanıyordun?
Evet. <laughs> Kullanmıyorum işte şimdi.
Şu dakikadan sonra.
Ve o kaynak paketleri bölümü gözüktü yalnız.
Ya gözüküversin orası da. Kullandığın tekstür peki de videonun altına ver istersen.
Ben mi atacağım?
Ya da direkt söyle. Yani ne olduğunu onlar bulsun yani.
Bence de.
Yok lan.
Abi niye bundan koyuyorsun? Cam koysak ya.
Yok ya.
Aynen abi.
Kanka bu daha güzel gözüküyor.
Hiç aralık var ama.
Hayır bugünlük. Kanka bugünlük sadece.
Ben maden buldum burada.
Aralık var. Ben buradan sana vururum. <laughs>
Vur lan.
Al. Aa bak vurma lan.
Abi tamam, cıvıtmayın.
Lan öleceğim abi.
<laughs> Kılıçla iki kez vurdum.
Yalnız abi burada kömür var.
Za. Harbiden mi?
Evet ben buldum kömür.
Oha mağara abi.
Bir game rule çekse ya.
Ben çekiyorum.
Yok ya. Game Rule'suz oynayak diyeceğim.
Hayır abi ya.
Çekelim yani, sürekli öldüğümüz için beş dakikada bir.
Game rule keep inventory true.
Bu ne biçim kömür damarı ya? Damar damar.
Damar. Tamam.
Kafasına kafasına.
Flintleri kırıyorum.
Bundan sonra şöyle bir seri de gelebilir.
O gravel'ları.
Şöyle bir seri gelebilir mi acaba? Kale Savaşları diye bir seri.
Hayır.
<laughs> Kabak.
Gelsin diyorum ben ya.
Ben gelmesin diyorum.
Bence
Aslında güzel, güzel olmaz mı abi?
Hayır.
takımlı mı? dörde dört falan. Wow falan.
Ne,
Kavga çıkaralım.
ne kavgası abi?
<laughs> Millet Skype'da birbirini engeller.
<laughs>
<laughs> Ben vurdum lan seni.
Millet Skype'da birbirini engeller.
<laughs> Hiç gülesim yoktu.
Sabahın köründe video çekiyoruz.
<laughs> Aynen.
On,
O kadar o kadar sabah körü değil.
ama on bir buçuk yani.
Yani dokuzda kalkıyoruz zaten. <laughs>
Aynen. Ben dokuzda kalkmıyorum valla. sekiz.
Bugün dershane var daha.
Git mi gitmedin mi daha?
Dershanem mi var?
Daha değil, başlamadı daha.
Ne, kaçta başlıyor?
Bugün oğlum bizim dershane ha, pazartesi başlayacak.
Bizim Eylül'ün beşinde başlayacak. Hoca çağırdı.
Ne için çağırdı hoca abi?
Yeni yazıldım ya.
Ha.
Gel bir göreyim seni dedi.
Ben yine aynı dershaneye devam.
Oo. <laughs> Gel bir göreyim seni koçum.
Gel lan. Lan. Oo.
Geleceksin. Ben eve spawn point çekeyim bir. O evin evin üstü ne güzel gözüküyor.
Çekme.
Böyle kırık dökük bir dağın içerisinde gibi.
Kırık dökük dağ nedir ya?
Ama ladin odunundan yapılmıştı.
Abi Ladin odunu ben meşe odundan daha çok seviyorum.
Allah belanı ver.
Ben hiç sevmiyorum bunu ya. Çok kara değil mi? Kapkara.
Abi bence gayet güzel. Ben Fatih...
Yalnız texture pack'i sevmiş olabilirsiniz arkadaşlar ama az önce beş F P S vardı, şimdi otuz beş. <laughs>
Oha. O kadar mı?
Burası nere?
Kanka burasını kırma, maden var, mağara var.
Bu, bunun amacı ne yani?
E, evim, odam çık lan.
Odan mı?
Oy ben deli gibi mağara buldum.
Küstüm sana.
Küs lan.
Bu ne ya? Nasıl bir mağara ya?
Benim evimi bulmuş olabilirsin.
Bak küstüm.
Bu ne ya? Oğlum kaç evin içinde ev var ya.
Evet işte ben de onu diyorum abi, burada maden bulmuş herif, kapatayım demiş, kapı yapmış.
Tamam abi. Tamam bak beyler buradaki kapı dursun.
Bile bile koydum.
Abi burayı büyütelim de buraya yatak koyarız.
Lan burası ben boşuna mı yaptım benim odam diye.
İki yatak atarız hani.
Yatağa karalara atarız hani.
O konuya girmeyelim de şimdi. <laughs>
Acıktım lan. Öleceğim, öleceğim kanka.
Oğlum, yemek.
Kill çek, kill çek.
Abi çiğ çiğ yeme lan.
<laughs> Lan yemiyorum ki.
Lan çiğ yemedim, pişmiş yedim.
Hayır Ataka, Atalay'a dedim.
Ya bana da bırakın abi.
Ben bir tane aldım ya.
A- alan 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 kaparım.
Alan kapar ne ya?
<laughs> Sesi duyuyoruz mu? Oha bebeğe bak, git lan.
Neyse.
<laughs>
iki x tuşunu kullanıyorum.
İki tane iskelet ençli yayı var.
Nasıl yani iki x şunu?
Çarpı iki tuş var.
Tamam.
Kanka bir tane yemek lazım. Son öleceğim.
Nasıl öleceksin lan? İki tane biftek yedin.
Hala doymadı.
<laughs> Hayvan.
Ee, aç. Aç aç.
Lan ver bir tane lan.
Oh. <laughs>
Tamam beyler ya, videonun şeyini çıkarmayın şimdi.
Doydum.
Çiğ yerim. Çiğ çiğ yerim.
Ay, yeme ya.
Ya Atalay yemek ver.
Aa, aldım.
Pardon.
Ne?
Ya ikinizi karıştırıyorum ya.
Oha. Aha, kaç yıllık arkadaşınım yani.
Ya bunu ne yapıyor burada?
E, yok artık falan.
Kafana kemikle vururum.
Beni bulamazsın diye saklanmıştım.
Adam kem abi adam deri set yapmış herif ya.
<laughs> Deri set yaptım. Hı hı.
Chest plate yapmış yani. Ha, bana bak.
Hadi dışarı çıkalım.
Bana bak.
Ben alacağım.
Cem bana bak. Yandı ya kalbim.
Bana ver.
Bugünlük, bugünlük nöbet tutmak bende. Gidin lan.
Tamam biz de dışarıdayız.
Tamam. Hadi. Oha Creeper. Aldım seni.
Patlatma sakın.
Creeper.
Malsın sen.
<laughs> Oğlum o, o kadar uzakta nasıl patlıyor ki?
Sen malsın.
Oha dört. Oha. Dört tane şey cana mob.
Dört tane dört. <laughs>
Kanka ya ben C D diski düşürecektim. Salaksın.
<laughs> Ben, aa yay düşürdüm oğlum adam.
Direkt dalmış herif.
Tamam. Ben direkt daldım ve yay düşürdüm yani. Hemen okları çök.
Yandı. Copyright.
Oğlum ya ş- şey de söyleme şu şarkıları ya.
Yapma. Ye- yersek seni öldürürüz.
Söylemiyorum ki. beş saniye söylersen oluyor, yiyorsun.
Hı.
Aynen.
Öyle bir şey yok lan, yalan.
Öyle beş saniye.
Saniye, saniyede banlanıyorsun.
Ay.
Alakası yok, beş saniye söylersen öyle. Gir hatta kanalın bilgilerini de öyle yazıyor la, beş saniyeden fazla yazıyor.
He, salak. Hangi kanalda?
Bildiğin senin kanalın yok mu? Var. Mesela bir kanal açtın. Bilgilerine gir, oradan bak, copyright durumu var, orada yazıyor. Yazıyordu
Oh!
Biz hiç,
yani. Hala duruyor mu bilmiyorum da.
İskelet.
biz hiç uğraşmadığımız için Cem'le.
Biz söylemiyoruz abi yani.
Valla ben
Biz sen değiliz. İşimizi garantiye alın.
işte ya abi ya.
Selamun aleyküm.
Herife bak.
Selamun aleyküm Panosman.
Ben de bulacağım.
Al. Kanka bana kömür versene.
As. Chest'te var.
Aynen chest'te var. Chest.
Aa, spider. Koyun yok, o yüzden spider öldürmek gerek.
Aynen spider spider.
Aa!
<laughs> Spider.
<laughs> Sesi duydunuz mu?
Spider. Aa diye andırma. Aha Enderman.
Ee, o değil.
Elinde
Spider'ı.
<laughs>
elinde çiçek var. Atalay tepe at.
Kimin?
Enderman'in.
Ya olabilir, ben çok gördüm öyle ha.
Bana mı vereceksin kardeş? Anladım, sen bana dalıyor.
Eyvallah.
Oo, öldürdüm.
Hiçbir şey çıktı mı?
Gençler diamond buldum.
Doların tavukları.
Tavuklar.
<laughs>
Cem diamond buldum.
Tamam sus ya.
Cem diamond buldum, kazamıyorum.
Aha.
Hı.
Skeleton.
Skeleton.
Aha yay düştü.
Aferin gerizekalı.
Vallahi yay düştü.
Ya bana da bir tane yer düşürün.
Oha.
Yemek.
Bana ne gömdü la zombi.
Beyler Spider.
Neyde oynuyoruz biz şu an?
Hard.
No normal.
Hard alalım ya.
Aa, Spider. Cici Spidey. Spider'dan örümcek gözü niye çıkıyor ya?
<laughs> Normal değil mi?
Cem neredesin acaba?
Sky Percay.
Sana bunu getirdim.
Arkanda zombi var.
<laughs> Zombiye dememiştim. <laughs>
Zombiler basın gidin buradan. Aha inekler. Oo deri, deri setli skeleton.
Oha.
Skeleton. Bir tanesi bile düşmedi.
Harbiden mi?
Yanıma T P'lenebilirsiniz.
Aa.
Aa, zombi tecavüzü.
Ya abi.
Aa!
Kürek düştü mü?
Ha, düştü. Uçak geçiyor, lanet olsun.
Oha. Oha harbiden uçak geçiyor. <laughs> O ses ne?
Bizim orada geçmiyor, yaşasın.
Osuruklu çocuk.
Çünkü Bandırma'da oturuyorsun.
Kanka bizi biz beşten sonra geçiyor bizim uçaklar.
Ben lava atlayacağım.
Zombiler basın gidin lan. Adam lavda yüzmeye çalışıyor ya.
Bile bile yaptım ha.
<laughs> Acaba burada yüzülür mü?
Açlığım da olsun diye. Hayır, açlığım da olsun diye yaptım.
Hileci pislik.
O mu hile?
Bakın ondan ben ondan
Aha mushroom. Mushroom.
Vardı ki zaten bayağı yerde. Ben almadım hiçbirini.
Renksiz. Abi renksiz var, vardı.
Ha, e tamam.
renkli bulabilir misiniz?
Renk, renkli olmuş.
Ben buldum. Koyun.
Kemik buldunuz mu?
Var bende. Kurt evcilleştirelim.
Aa koyun buldum ben. Bir kişinin yatağı hazır.
Aha ben de buldum bir tane daha. Ama ama
Atalay'ın yatağı hazır.
Niye?
siyah.
Abi ne olacak siyah olsa?
Çünkü ben kız atacağım.
Hı.
Pardon, ne Atalay'ın? Cem'in yatağı hazır. Çünkü server'ı kurdu.
Aynen. Şey landan kurduk arkadaşlar.
Portlu kasmasın diye.
Onu öğre
Hı, ne ala-
Almadık, paramız yok falan.
Yo abi direkt Hamachi'li kursan da aynı şey.
onu öğreteceğim.
Aynen, onun bir videosunu çekereceğim.
Ya niye şimdi?
<laughs> Hemen aha renksiz buldum.
Yani.
Ananı bacını seveyim skeleton.
Skeleton!
Aa!
Gençler.
Bağırmayaydın.
Aa!
Kaç dakika oldu acaba video?
Tecavüze uğruyorum. Tecavüze uğruyorum.
Bir dakika, bir videoyu durdurup bakayım mı?
Atalay, ka- Atalay kaç dakika oldu biliyor musun?
Kaç?
Aç bandik ama.